Zeytini sök başka yere kaldır diyorlar. Ama zeytin söksem ben yerim yok ki nereye kaldırayım? Yerim olsa hadi deden doğru. Yerim yok ki ne? Ben zeytini söktüğüm zaman bir gün geçsin arada saçakları kuruyor, tutmuyor. 100 yaşında zeytinlerim gitti benim. Bir eve gelin girer, ölüm girer ama ölüm gittiği zaman o evdeki kişiler yaşar, yer, içer, oynar, kalkır. Ama bizim köyümüz öyle olmadı. Tümünden gitti. Hepsi bir gitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı bizim. 50 bin tane zeytinimiz gitti köyün içinden. Bir de gitmedi de yolla. Nasıl gitmedi? 50 bin tane zeytinimiz gitti. Yüzde yüz bin tane ağacımız, ceviz ağacımız gitti. Yerimizi, yurdumuzu, her şeyimizi aldılar. Bu zeytinlerimiz bizim geçen seneden. Bu sene onu da alacaklar. Yazık değil mi bize? Suyumuzu, toprağımızı, yerimizi, yurdumuzu vermeyeceğiz. Ne kadar direnseler de vermeyeceğiz. Hiçbir şeyimizi vermiyoruz. Bak şu kömürü mü yersiniz, bu yağı mı yersiniz? Bakın. Hepinize soruyorum bunu. Herkese. Hangini yersiniz? Hangini tavsiye edersiniz? Biz bunu arayıp da bulamıyoruz. Ama kömür çok. Her yerimizi aldılar bizim. Yazık değil mi bize?